Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, bugün Minecraft oynuyoruz ve Minecraft'ta e, Minecraft'ta e, bir Chunk Survival yapacağız. Ya eğer bu video e, ben bir birinci bölüm yapmıştım da bu o video eğer çık çık gibi kaydedilmediyse bu birinci bölüm olsun, bilmiyorum. <laughs> Ben mikrofonu açmayı unutmuşum. Çık çık. Hatta unutmamışım da şey yapma. E, ayarlardan mikrofon değil sistem sesi yapmışım, o yüzden yani. Elimi şöyle yapayım. Yüklenmiyor. Hah, hayatta. Tamam. Hayatta kalıyoruz. Ee, arkadaşlar ben e, en sonuncu bölümde bunları almıştım. Rastgele bir chest'ten çıktı, yemin ederim. Bu arada burayı eğer kapatırsam oluyor, o yüzden hemen açıyoruz. Girişi iki taraftan yapacağım. Hmm. Şey şöyle bak. Hmm. Toprak lazım olur bence. Toprak. Şöyle düzlememiz gerekecek. Bunlar e, çime dönüşüyor bir süre sonra. Bizim amacımız bu arada oraya da gitmek ama ilk önce gitmek. Yani oraya şimdi gidebilirim. Bayağı toprak falan toplarım. Giderim oraya. Tamam, burayı düzlediğimize göre şuradan kapıyı açalım. Diğer taraftan da şurası kapı olsun. Evet. Böyle iki kapılı olsun. Daha crafting table'ımızı yapmadık. O yüzden hemen yapalım. Üf, direkt uğraşmaya gerek yok. Buradan yapalım. yirmi iki tane yapabiliyoruz. O kadar gerek yok. Bizim coin e, öldürüm bizim coin kesmemiz gerekiyor. E, o yüzden alalım. Ya bana yün gerekiyor. Makas için de elmas falan istiyor. Elmas diyorum. Demir istiyor değil mi? Oha, doksan dokuzdan fazla çubuk yapabiliyorum. seksen beş bu ne? seksen beş tane e, buton yapabiliyoruz. Kemik tozu yapalım. Ağaçlar daha hızlı büyür.
Ağaç fidanları var mı bizde? yirmi bir tane var. Hmm. Tamam. Meşe zaten bir sürü var. Bir sandık e, a, bir, e, sandıklarımızı koyalım buraya. Ne oluyor? Ne oluyor? Niye yüzü şarkı gelmeye başladı? Üf, ne oluyor ya? Kömür, biftek, yemekler kal. Yaprak var. Altın bacaklı zırh falan filan var. Şimdi koyuyorum. Toprak hepsini koyalım. Yemekler dışında hepsini koyalım. Bunları koyalım. Yani kese yapabiliriz aslında direkt şuradan. Koy. Bak ok falan da. Aa dur, ben yay kullanabilirim aslında. Alalım şunları. Bu yay kırılır mı bilmiyorum. Benim netherite'den kılıcım var o yüzden. Ee, şununla kese yapabilirim. Yemekler kalsın. Şimdi şunları alalım. Tamam. Nerede gece oldu? Aa. Hepsiyle aynı alınıyormuş. Üf, hemen zombiler spawnlanıyor. Ya ne oluyor? Dur bekle. Ne oluyor? Oldu mu? Gerizekalı. Aramayı kapa. Dur. Görüşürüz. Tamam. Niye bu kadar sesli ya? Tamam bu iyi. Ee, ee, hmm, olmuş. Diş, diş, diş. Keskinlik beş var bana. Ne oluyor? Dördüncük. Hmm.
Ya, ne oluyor? Bunun gününü göreceksin. Hiçbir şey göremiyorum aslında ben. Oo. <clears throat> Tek attım. Normalde e, hiç e, kritik vurmadan normalde bir öl ya. Kritik vurmadan hiç nor e, kritik vurmadan normalde iki kez e, vurunca ölüyor ama kritik vurunca böyle oluyor. Dur, dur bekle. Normal vurunca işte normal vurunca öyle oluyor. E, yan taraftan bir şeyler çıkmıyor. Sadece iskeletlerin okları var bak. Hiçbir şey işlemedi. Ne oluyor ya? Kim gel buraya? <clears throat> Niye bu zıplıyor X P şeyleri? Of, niye bu kadar fazla şey var? Hmm, hiç kimse spawnlanmadı. Ya hepsi bebek bunların ya. Of. Bebek olunca da hiçbir şey e, düşürmüyorlar. O neydi ya? Üf, öl bakayım. Ne oluyor yine, ne oluyor ya? Ya ne oluyor? Ya of, mal mısın sen, suda yaşıyorsun. Nasıl beni gördün? Git bakayım mal ya. Ya of, her şey açılıyor ya. Neyse ki e, aşırı iyi bir tane zırhım var. Kırılacak ya. Of. Git mal ya. Ya ne oluyor? Bak. Eee diye geliyor. Ya bir git, ne oluyor ya? Of mal ya. Ya ne oluyor? Tanesi öldü. Bunu da öldürdük. Bir gel, sen ne yapıyorsun burada? Ya zıplamadım bile, nasıl öldü tekte?
Skibidi ya. Enderman var, onu da öldürürüm. Ne oluyor? Niye sandık açıldı? Şu Enderman'i öldüreceğiz. Yani öldürebilirsek. Of git mal ya, reklam. Otomatik tıklıyor mal şey. Enderman şeysine nasıl vuracağım ben? Enderman aşırı fazla vuruyor mal ya. Enderman üç e, blok boyunda olduğundan dolayı e, ne oluyor ya? Bir git ya. İki blokluk bir tane ağaç bulmam gerekiyor. Yani burası Enderman gelemez herhalde. Enderman gözüne bakıyorum kaçıyor ya. Ya yine oyun dondu. Ne oluyor? Yine her şey çıkıyor oyundan. Ya bir git ya. Enderman nerede? En aşağı mı düştüm? Orada. Ya vuramadım. Aha vurdum. Geliyor. Ne oluyor? Ya Maldrand beni öldürecek. Geliyor tipe bak. Ne oluyor ya? Git mal ya. Tavuk kuşu. Tavuk kuşu. Aa. Ne oluyor? Nerede öldü? Nerede öldü? Hala Ender Pearl almadım. Ha burada mı? Mal yemek yiyorum ya. Kemikleri toplayalım. Kemik tozu yaparız. Nasıl? Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor? Mal gibi dünyadan aşağı düştüm zannettim.
Tamam. Oo, alalım şuradan oklar. Yay kullansak mı olur? Alalım direkt. on sekiz level seviye, seviye oldum bile. Ben önceden çık e, ben e, çık gel buraya. Öyle oldu işte. Belki ağladı. Burada bir şeyler var. Oha. Müdavadan bir tane şey. altmış dört tane chest. Şunu bölelim. Burada bir tane yapı bloğu diye bir şey geldi. Ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi hemen kapı yapalım şuradan. Yatak bile yapamadık. <laughs> Ee, şunları hemen çevirelim. Ee, kapı yapalım şöyle. Hmm. Üç tane yapıyor otomatikten zaten. Hmm, gör, ör, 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 konuşma konuşma. Skibidi dip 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 yes. Skibidi dibi dibi di dibi dibi di. Kapıyı şuraya koyalım. Ne oluyor ya? Of, inventory'm aşırı dolu ya. Ya niye? Hmm, iki tane odun. yirmi üç odun yaptık. Hadi şansımıza bir şey çıksın. Tavuk kafası falan. Hmm, şunları koyacağım. Kese yapabiliriz. Öyle. Hmm, nedense üç tane şey. Mal gibi yanlışlıkla yaptım galiba. Koyalım hepsini. Sandık da olacak. Bu kadar yeter ya. Pişmiş şey var. <clears throat> Tamam. Gelelim başlayalım arkadaşlar. Buralar yeşillenmeye var. Aa, dur şunu. Bunu da toplayabiliriz. Ee, alalım. Nereye gitti? Bilmiyorum. Alalım burada. Kapıyı kesin kıracağım yanlışlıkla ama. altmış bir tane chest oldu. Şuraya da git bakalım. Ee, keskin kılıcımızı alıyoruz. Tamam. Çünkü drowned var mı diye baktım. Burada böyle şeyler yazıyor. Hemen kıralım bunları. Alın bunu. Kış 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 kış. Bir şey ateş ediyor bana. Ne oluyor? Gördünüz mü?
Bedavadan pişmiş e, ekmek e, et veriyor. Oha. Is. Is. Bir tane aşağı inelim. Git bakayım. Drown'da dönüştü bir tane zombi. Bir de chest plate var. Ne oluyor ya? Öldüreceğim seni. Şunu alalım. Burada en çok şeyin doğduğu herhalde. Pi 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 pi. Ağaç toplasak mı bilmiyorum. Eee Niye hareket edemiyor? Ya ne oluyor? Ya ne oluyor? Mal ya of. Oyunu mu kastırıyor şeyler? Buraya kapatacağım ya. Of. Burası ne diye baktım. Çık çık gibi böyle bir yermiş. Ya bir koyma bir yere ya. Of. Hmm, çık çık bala bala çık çık bala bala çık çık bala bala. Aç kapıyı. Oha, chestplate aşırı iyiymiş. Aslında hiç hasar almamış. Ya kırma, evi kırıyor ya. Ya ne oluyor? Papatya. Ne alaka papatya? Ne oluyor? Ya kırmayın, nereye basıyor? Hmm. Şunu deneyelim mi bir yapı bloğunu? Hemen de acıkıyorum ya. Neyi alalım? Şu bifteği alalım. Çık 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 çık. Niye yerleştiremiyorum? Hiçbir şey yaramıyormuş bu. Ee, o zaman bunu buraya koyalım. Sandık neredeyse dolacak ya. Ne oluyor ya? Of, yine. Niye ses kesildi?
Zincirli göğüs zırhı niye öyle sarı yazıyordu? Koyun var mı ya? Koyun lazım bana, çık çık bir yatak yapamıyorum. Koyunlar patlamış ya. Uyku şeysi var mı? Uyku torbası mı? Sleeping bag işte. Uyku, uyku çantası mı? İşte öyle bir şey var. Ya uf. Ya hayır ya. Üf, İlla e, şey yapacağız maden. En kötü yerde doğdum. Ya anne bekle. Daha taşı yeni alıyorum çünkü hiçbir şey kazamadım. Çok kötü kazıyorum ya. Hı, ne oluyor yine ya? Ne, üf. Çok kötü ya burası. Hiçbir şey yok. Kömür bulmaya geldim çünkü çık çık gibi e, kömür bulmaya geldim çünkü şey yok ki. Aha sonunda kömür. Alalım şunları. Bayağı fazla vardır bir de. Yemin ederim ben koymadım bu arada bunları. Rastgele gel al. Rastgele işte rast aşağı inerken buldum. Ha, niye X P'ler duvarın içine giriyor? Ha. Bu kadar da beklemiyordum. Hala devam ediyor. Şurada da var. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Mal ya. Gibi de tup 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 kafası. Birazcık taş topladım. Ya şimdi canavarlar spawnlanacak. Zombi falan.
Ben burada çık çık gibi iki blok yaptığımdan dolayı burayı şöyle yapsam yetiyor. Bazıları aşağı düşüyor. Hmm. Ne, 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 Ya bu kurt da fazla oluyor. Normalde öldürmezdim. Niye öldüm söyleyeyim. Gidiyor bütün koyunlara <laughs> diye öldürüyor. Ondan sonra e, koyunlardan düşen itemler de uzun süre sonra yok oluyor. O yüzden. <laughs> Ya şunu hemen şey yapalım. Hmm. Hmm. Şimdi şuradan sekiz tane. Niye bu kadar sessiz? Şunu yine değiştireyim direkt. Buraya koyacağım. Oha, elli tane mi? elli tane ne ara aldım? Attır şunu. Koy şuraya. Ya ben niye kömür koydum? Tahta koysaydım direkt ya. Of. Bifteğimizi alalım. Boş yere çalışacak, o yüzden kırıyorum. Ne oluyor? Sohbeti açmak için dokunuyorum. Dokunuyorum. Tamam git Alex, konuşma. Alex sus Alex. Ya Creeper mı var? <gasps> Sonunda koyun. Ya et versin olacak zaten. Yakmıyor çünkü mal gibi e, yani bu domuz şeylerini öldürmem gerekiyor. Bunların çünkü et e, neydi işte e, eti aşırı fazla e, aha şimdi yandı. Yani tamam bedava. Aşırı fazla açlık dolduruyor. O yüzden e, onları öldürdüm. Ne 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 oluyor? <gasps> Köpekler al işte, harbiden doğru söylüyormuş. Köpekler e, köpekler kemik yemek için iskele, iskeletleri öldürüyorlar diyor. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Köp aha köpek köpkeler köpke köpke köp köpke öldü ya. Ben köpekten dolayı öldürmedim çünkü bana doğru saldır saldıracak <laughs> yaptı. Ama oluyordu o yüzden. Hiçbir şey göremiyorum şimdi. Baksana ne kadar hızlı azaldığını.
Bir çık çık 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 bir çık. Pişmiş tavuk, tavuk pişmiş pişmimi tavuk, tavuk pişmiş pişmimi tavuk, pişmiş tavuk, pişmiş tavuk. Dün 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 cu. Bilerek kırdım çünkü bu şey yanıyordu. Çık. Şu anda acaba ne görebiliyorsunuz? Bu arada izlediğiniz, e, bu arada video bayağı uzun oldu. Uzun olacak. O yüzden hemen şimdi videoyu bitireyim. Zaten bölüm şeklinde yapacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.